Buyurun.
Bir saate kadar dönerim koçum. Göz kulak ol yengene.
Baş üstüne.
Prens de yanında.
Korkmaz yengemiz inşallah.
Korkmaz, alıştı.
İyi.
Bakıyor mu komşum arkamızdan?
Tabii canım, bakmaz mı?
<laughs> Bir çıksa da balkona keşke bir laf etse.
Sıkar biraz.
Dağıtırım şerefsizim camını çerçevesini. Ne karışırmış o vatandaşın özel hayatına?
Ne karışır efendim? Kaçtılar içeriye bak korkudan.
Hasta. Vatandaşın çarçutu öyle. Kaldır şu işleri koçum. Tangırdatmayalım şimdi.
Baş üstüne. Tabii canım. Sessiz sedasız. Kimseye duyurmadan.
Pajalska.
Güle güle.
Sevim katil gidiyor. Niye böyle geç kaldın?
Hah, düştün diline.
Bugün böyle sayın abim. Sarsma. Vatandaş eseri üzerinde hassasiyetle çalışıyor. Oru var. Eyvallah koçum.
Güle güle.
Cafer eve kadın mı getirmiş bu?
Hı? Anam ne istihbarat. Kuzey Irak çıkartmasını bile bu gazetelerden önce haber almıştır.